Koydum oraya. Biri senin, biri benim.
Çok benim, az senin.
Evet.
Tamam. Elsa'yı da açsana.
Tamam.
Elsa'yı. Seninki burada.
Biliyorum.
Seninki burada hala.
Hala biliyorum.
Bugün bir de Erva'nın ödevini yapmadığını öğrendik.
Aa.
Seninki neli?
Kakaolu seninkinin aynısı.
Ha, aynısı mı? Tamam. Bir de ben bunu bir tane bir tane yiyorum böyle, ağzıma atıyorum. Yuvarlıyorum, yuvarlıyorum, yiyorum. Ne zaman yiyeceksin?
Birazdan.
Kale.